Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine lige devam ediyoruz. Arkadaşım da artık Rüzgar da artık 127 gen. Muhammed, ben ve işte Muhammed'le benle eşit.
Arkadaşlar ben görev yapıyorum. Artık 129 gen olacağım. Onlara bir basacağım. Ben şu benim bir tane oyunumu çıkaracağım. O yüzden.
Rüzgar, biz şu an sesin gitti de bir telefonu elinden çeksene.
Arkadaşlar ben 115'lik Rivaldo alacağım için onda 3 tane yükselteceğim. 118 olacak. Yani artık ben 129 gen olabileceğim.
Nereden biliyorsun oğlum? Belki olmayacaksın.
Faul yaptım bana. Şöyle mükemmel. Ya ben o düzgün attım ama düzgün gitmedi.
Evet, düzgün gitmiyor. Oralardan atmayı denersen düzgün gitmiyor. Mbappe verdi şimdi Park Ji-sung. Park Ji-sung.
Van Dijk. Van Dijk geliyor.
Park Ji-sung. Olmadı. Eder Militao verdi Donovan.
Oo, güzel bir şeyler.
Donovan verdi Mbappe. Mbappe verdi Donovan. Uzaklardan bir şut, Mbappe'de kaldı. Mbappe şut ve top ağlarda. Arkadaşlar bu arada artık genim düşmediği için yine yedek aldım. 3, 4. koyunca düşüyor zaten, 3 tane hakkımız olduğu için iyi oluyor. Bununla bunu değiştireceğim ikinci yarı. Bununla bunu, bir de bununla bunu değiştireceğim.
Arkadaşlar ikinci yarı ben İbrahimovic'imi koyayım, Roberto Carlos'umu söyleyin. Eğer bir dahaki maçta kadromu 130 gen yapmak istiyor. Yani yapılmasını istiyorsanız para yatır. Aradı beni. Burası bir şey ya. Allah Allah.
Oğlum bir sesin gitti ama neyse.
Sinirimi bozdular.
Bir şey olmaz.
Sesim gitti çünkü birisi aradı.
He.
Şu an oyun donuyor benim.
Kanka bende hiç donmuyordu.
Lan ne? Kanki sen tutuyorsun topu şu an, biliyor musun?
Top şu an bende. Sen oynuyor musun? Sen mi oynuyorsun şu an?
Ben oynuyorum da top şu an bende de sende. Şu anda bende.
Yo, şu an bende top.
Mbappe.
Allah Allah.
Şu an kornere çıktı. Korner kullanıyorum.
Ne korner? Taç değil mi? Ha, korner mi? Şimdi gördüm.
Şimdi Beckham. Ay voley olmadı. Aga ya, hayır gole gidiyor. Hayır. Ah. Hayır. Hocam bitir. Hocam defans yok.
Son dakika.
45 artı 3'te. Neyse ben şu oyuncuları da bir değiştireyim hemen. Şimdi girecekler ama ikinci yarı oynayacaklar. Aa yok, direkt ikinci yarı.
Ve bitiyor. Bitiyor dedim arkadaşlar, bitti.
İkinci yarıya geçiyoruz.
İkinci top benden başlıyor.
Evet ama bir Mbappe yerine Pele, Donovan yerine Roberto Carlos ve Park Ji-sung yerine de Cole giriyor. Oğlum versene Roberto'ya, sabahtan beridir pas basıyorum ya. İşte pasa basıyorum.
Geçit vermez sular doldu onlar.
Aa!
Oy, mükemmel direkt oldu.
Çık. Tamam.
Korner, korner.
Ne korneri oğlum?
Lan değil mi?
Senden çıktı.
Doğru ya. Geçit vermez sular doldu.
Neyse dur lan dur dur.
Düştüm düştüm ceylan gözlüm.
Reklam oluyor. Rüzgar reklam oluyor, yapma. Şarkı söyleme. Telif yiyoruz. Tam şarkı söyleme. Ama azıcık bağırarak.
Topu aldık mı?
Hayır hayır hayır.
Topla. Buna gönder ve mükemmel.
Yes.
Abi. Hani sesi?
Aha tamam. Tamam. Kole verdi Rashford. Rashford. Ya gidemedi ya. Oh, Eder Militao girdi araya.
Taç.
Evet, touch touch. Arkadaşlar bu maç berabere mi bitecek yoksa ben mi yeneceğim? Yoksa sen mi yeneceksin? Bilmiyoruz. Hadi.
Bilmiyorum vallahi. Çok değişik bir şey şu an oynuyoruz.
Evet şu an çok değişik. Almam lazım o topu. Almam lazım o topu. Lan yarma yedim. Yes. Hadi beyler bunu da alın. Bunu da alın. Lan. Yes. Savunma. Savunma ver. Şimdi lan Van Dijk ne kime veriyorsun? Lan çalım atsana pas. Ya. Ya. Ah!
Lan!
Oğlum ikinci direk.
<laughs> Oha, şaka gibi şu an. Çok kritik.
Ne oluyor?
Aa, faul yaptın bana. Niye hala devam ediyor?
Taç değil. Sağ taç yapmadığın için taç yapmasan gole gideceğim. Bitirme bitirme.
Son atak hocam, bitir. Bitir.
Ya!
Bitir hocam. Hayır. Hayır. Son atak. Son atak. Hocam bitir.
Bitir bitir.
Bitir.
Yes.
Bitir. Ne oldu?
Uzatma. Bitti zannettim.
Ben de dur.
Ya bitti son anda.
Yes! Bugünkü maç berabere bitiyor. Neyse arkadaşlar, ne yapacağınızı biliyorsunuz. Umarım ne yapacağınızı biliyorsunuz.
Arkadaşlar videoya like'larınızı atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Evet. Ya oğlum, onları demeye gerek yok.
Sizi çok seviyorum. Can.
Rüzgar, onları demeye gerek yok ki. Arkadaşlar siz ne yapacağınızı biliyorsunuz. Sadece bu videoya 5 like gelirse yeni serisi gelecek. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.